Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk havalarda içinizi ısıtacak çok çok lezzetli bir çorba tarifim var. Her zaman olduğu gibi detaylı malzeme listemizi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tarife geçmeden önce beni nerelerden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Öncelikle iki adet tavuk göğüs etini uygun bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine iki diş sarımsak ve bir tane de soyulmuş soğan ekleyelim. Ardından üzerine çıkıncaya kadar su ilavesi yapalım. Bu arada sarımsaklarımı buzluktan çıkarttığım için rengi birazcık farklı görünebilir. Kolay olsun diye soyup buzluğa yerleştirmiştim. Ardından şimdi tenceremizin kapağını kapatalım ve tavuk etimizi pişmesi için bekletelim. Yani kaynatalım. Şimdi geçelim sebzelerimizi hazırlamaya. Toplamda üç adet havuç ve iki adet kabuk, kabak aldım. Lakin kabaklarımdan sadece bir tanesini kullandım. Çünkü dışı gayet sert ve güzel kabaklardı. Havuçların da öncelikle bu şekilde kabuklarını soydum. Ardından da baş ve uç kısımlarını keserek küçük küçük doğradım. Bu arada çok fazla dişe gelmesini istemezseniz, yani taneli bir çorba yapmak istemezseniz isteğe bağlı rendenin iri gözünden de geçirebilirsiniz. Ama tabii ki de kıvamında birazcık farklılık olacaktır. O yüzden özellikle bu tarifi bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Havuçları doğramanın en kolay yolu bana göre bu şekilde. Öncelikle uzunluğuna ikiye bölüyorum, ardından dörde ve tamamını aynı anda bu şekilde doğruyorum. Havuçlarımızı doğrayıp hazırladıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine alalım. Ardından üzerine çıkıncaya kadar su ilavesi yapalım. Çorbamızda da bu suyu kullanacağımız için çok fazla su eklemenize gerek yok. Şimdi tenceremizi ocağa alıp tencerenin kapağını kapatalım ve kaynamasını bekleyelim. Geçelim kabağımızı da aynı şekilde hazırlamaya. Kabağın da aynı e, kenar kısımlarını kesiyorum. Ortasının en yumuşak olan kısmını bu tarifte kullanmayalım. Çünkü çorbanın içerisinde çok fazla yumuşak ve ezilebilir. Yani çok da hoş bir görüntü vermez. Bu arada ben kabağın kabuklarını da soymadım. Güzelce yıkamıştım zaten. Daha renkli ve canlı güzel görünmesi için bu şekilde yaptım. Bana göre bir zararı yok. Eğer kabuklarını, e, kabukları çok fazla sert bir kabak kullanacaksanız üzerine yani kabuklarını soyabilirsiniz. Bu arada öncelikle havuçları sadece bir, de, bir defaya mahsus kaynattım. Yani şu anda yeni kaynamaya başladı. Şimdi kabakları da üzerine ekliyorum. Sebzeleri pişme sırasına göre eklemeyi siz de unutmayın ki daha sonrasında e, kabaklar çok fazla ezilip e, havuçlar da diri kalmasın.
Bu arada ben başta iki tane kabak almamın sebebi kabağımın içerisi çok fazla yumuşak olursa sadece dış kısımlarını kullanacaktım. O yüzden sadece e, gerek duymadığım için bir tanesini kullandım. Havuçlarınız da çok fazla büyük olursa iki adet havuç bu tarif için yeterli olacaktır. Kullandığım havuçlar çok küçük olduğu için üç tane kullandım. Şimdi sebzelerimiz pişe dursun. Etimiz de şu anda tamamen pişmiş. Çok güzel bir şekilde hazır olmuş. Onu da uygun bir e, tava, pardon, tabağın içerisine alıyorum ve soğuması için bekletiyorum. üç beş dakika kadar soğutacağız. Bu arada suyunu da e, yani tavuk suyumuzu da kesinlikle dökmeyeceğiz. Onu da çorbamızın içerisinde kullanacağız. Tamamen soğuttuktan sonra bu şekilde doğrayalım. Bu arada isterseniz çorbanızı e, hazırlamadan, yani etleri kaynatmadan önce de doğrayabilirsiniz. Ama e, o, o şekilde yaptığınızda çok fazla köpük köpük üzerine e, suyu çıkacaktır. Ve de lezzetinin tamamı suyuna hapsolacak. Kendisi de lezzetsiz bir tavuk olmuş olacak. Aklınızda bulunsun. Yani özellikle bu şekilde haşlayıp daha sonra doğramanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel olur. Çok çok fazla dişe gelip iri iri yemek şeklinde olmamasına da özen gösterin. Bu arada kabaklarımız da artık pişmeye başlamış. beş dakika kadar kaynattım. Ardından doğradığım tavuk etlerini de üzerine ilave ediyorum. Suyu az geldiği için sebzede çok fazla su kullanmadığım için bu aşamada tavuğun suyundan üzerine ekledim ve tekrardan kapağını kapatarak bir beş dakika kadar da bu şekilde kaynatacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bayağı bir kıvamlı ama sebzemizde ek bir şey, pardon çorbamızda farklı bir şey kullanmayacağım için bu şekilde kıvam olmasını kendim istedim. Bu arada üzerine e, terbiyesini hazırlamaya geçtim. Bir adet yumurtanın sarısını beyazından ayırarak sarısını kasemizin içerisine alalım. Ardından üzerine yoğurt ekleyelim. Ev yoğurdu, yani kendim yaptığım yoğurdu kullanacağım. Öncelikle üzerindeki kaymağını aldım ki daha sonra yeri çok fazla yağlı bir çorba olmasını istemedim. Çünkü e, bildiğiniz üzere tavuğun da kendi yağı vardı. Farklı yağlar, farklı tatlar oluşmasın diye sadece yoğurdu kullandım. iki buçuk iki su bardağı kadar yoğurt bu tarif için yeterli gelecektir ve yoğurdunuzun ekşi olmamasını da özellikle özen gösterin. Ardından üzerine iki yemek kaşığı kadar da un ilavesi yapalım ve tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar terbiyemizi güzelce çırpalım.
Kıvam almaya başladıktan sonra azar azar tavuk suyundan ekleyerek terbiyemizi ılıtalım ki daha sonrasında çorbamızın üzerine eklediğimizde hızlı bir şekilde kesilmesin. Yani yavaş yavaş tamamen, e, kesilmesini önlemek adına bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer suyun tamamını sebzeye eklemiştiyseniz te-, tencerenin içerisinden alıp o şekilde de terbiyenizi ılıtabilirsiniz. Bu arada üzerine çıkan sebzelerin ve etin üzerine çıkan köpükleri de almayı unutmayın ki, e, çorbamızın kalitesini düşürmesin. Bu arada seslendirme aşamasında <laughs> yanımda kuşlar ve kedim olduğu için bayağı bir zorlanıyorum. E, kusuruma bakmayın. Şimdi hazır olan, e, terbiyemizi üzerine ekleyelim. Yavaş yavaş ekliyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Bu aşamada, e, tabağımın yani kasemin içerisi birazcık, e, yoğurtlu kaldığı için tekrardan üzerine tavuk suyu ekledim ve çorbamın üzerine ilave ettim. Ve bu şekilde artık neredeyse hazır oldu. Kaynamaya başlayana kadar sürekli karıştırmanızı tavsiye ediyorum ki kesilmesin. Kaynamaya başladıktan sonra artık kaşığı içerisinden çıkartalım ve beş dakika kadar bu şekilde kaynatalım. Son olarak üzerine ben dereotu ekleyeceğim. Bu çorbaya özellikle çok çok yakıştırıyorum dereotunu ve de, e, mantar çorbasına da çok yakıştırıyorum. Dediğim gibi her iki çorbada da genellikle ben dereotu kullanırım. Nane eklemedim. Eğer dereotu sevmiyorsanız üzerine yağ ve nane ekleyebilirsiniz. Yani tamamen damak zevkinize göre uyarlamanızı tavsiye ediyorum. Ama de, az önce de söylediğim gibi bu çorbaya dereotu çok ama çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Neredeyse artık hazır oldu. Son olarak ise tuzunu ekleyip tadına da bakalım. O şekilde kontrol edelim ve de, e, servis ederken üzerine, e, karabiber serpiştirebilirsiniz. Gerçekten çok çok yakışacaktır. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji veya yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Gördüğünüz gibi hiçbir kesilme olmadan tam kıvamında şahane bir çorba oldu. İsteğe bağlı daha kıvamlı olmasını isterseniz içerisine tel veya arpa şehriye ekleyebilirsiniz. Ben hiç gerek duymuyorum. Zaten içerisi bol taneli ve lezzetli bir çorba olduğu için ekstra şehriye eklemeyi e, uygun görmüyorum. Bana göre o şekilde değil de bu şekilde çok çok daha lezzetli oluyor. Sizler de damak zevkinize göre uyarlayarak çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Ve çorbamız artık hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakabilir, yorum yazabilir, kaydedebilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak için ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.